Milli Eğitim Bakanlığı'nın paylaşmış olduğu kazanımlar doğrultusunda yedinci ünite ile ilgili önemli kelime ve kalıplardan bahsedelim. yedinci ünite turizm ünitesidir. Turizm ünitesinin belirli ana başlıkları var. Bu ana başlıkların anlamlarını bilmek soruları cevaplamada bize kolaylık sağlar. Holiday, tatil, location, konum, accommodation, kalınacak yer, attraction, turistlerin dikkatini çeken gezilecek yerler, dish, yemek, transportation, ulaşım, weather, hava durumu. Şimdi bu ana başlıklarla ilgili sorulara bakalım. What kind of holidays do you prefer? Ne tür bir tatil tercih edersin? I prefer cultural holiday. Kültür tatili tercih ederim. Where is Edirne? It is in the west of Turkey. Türkiye'nin batısında. Where did you stay? Nerede kaldın? I stayed at five star hotel. What did you do? Ne yaptın? Where did you visit? Nereyi ziyaret ettin? I visited Topkapı Palace. What can you taste? Ne tattın? Ya da which traditional dish did you try? Hangi geleneksel yiyeceği denedin? I tried baklava. How can you go there? Oraya nasıl gidebilirsin? I can go there by plane. What is the weather like in Antalya? Hava nasıl? It is hot and sunny. What is the best time to visit Trabzon? Trabzon'u ziyaret ederken e, e, en iyi zaman ne zamandır? In summer, yazın, in June, Haziran'da diye cevaplayabilirim. How was your trip? Tatilin nasıldı? Ya da what do you think about Paris? Paris hakkında ne düşünüyorsun? Düşüncemi ifade ederken to me, bence, in my opinion, benim fikrime göre, I think, I believe, I suppose gibi kalıpları kullanarak düşüncelerimi ifade edebilirim. Incredible, inanılmazdı. Unbelievable'la eş anlamlıdır. Perfect, harikaydı. Fascinating, büyüleyiciydi. Ya da tam tersi disappointing, hayal kırıklığıydı diye cevaplayabilirim. Şimdi L G S'de çıkmış örnek bir soruyla konumuzu tamamlayalım. Benden istenilen soruda istenilen şey is not answered in the task. Hangi sorunun cevabı yoktur? Hemen bakıyorum.
What do we eat? Ne yiyebiliriz? Bakıyorum broşürüme, yemekle ilgili bir şey var mı? Göremiyorum. Cevabım A olabilir. Ama bundan emin olmak istiyorum. Hemen diğer sorulara geçelim. How long is the trip? Seyahatin ne kadar sürdü? Bakıyorum yirmi sekiz ile otuzu arası, yani iki gün sürmüş. Bunu cevaplayabilirim. What activities do you offer? Hangi aktivitelerden bahsedilmiş? Bakıyorum balon tur, trying horse riding, paragliding var. Evet, cevaplayabiliyorum. Where do we stay? Nerede kaldın tatil boyunca? Bakıyorum five star hotel. Evet, bunu da cevaplayabiliyorum. Demek ki A şıkkım doğru. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur.